Merhabalar arkadaşlar. Bugün İtopya'nın Acıbadem mağazasındayız. Bana bir yayınlarım için bilgisayar toplayacağız. Ali Bey de bize yardımcı olacak. Ali Bey selamlar.
Abi hoş geldin, nasılsın?
İyiyim abi. Seninle daha önce tokalaşmıştık.
Nasıl gidiyor?
İkincisi yalandan bir tokalaşma oldu olsun.
Evet, ikincisi <laughs> olsun. Şu anda kamera karşısında olduğumuz için bu sefer yalandan oluversin.
Aynen öyle abi. Yalandan oldu.
Abi sistem lazım dedim bize. Bir sistem toplamamız gerekiyordu senin yayınların için. Biz de bu yüzden parçalarımızı ufak ufak hazır etmeye başladık.
Kötü bir sistemle bir yayın yapmıyorum ama doğru parçaları birleştirebildiğime inanmıyorum. Yani biraz daha amatör işi bir bilgisayarım var. Doğru parçalar birleşmediği zaman hani tabii sen senin yanında bu işleri konuşmak şey de sanki doğru performansı alamıyorum gibi geliyor. O yüzden bugün yani işi bilen birinden yardım alacağım için mutluyum.
Çok normal, zaten İtopya'da bu kısımda devreye giriyor. Biz sizin için doğru parçaları hazırlamış oluyoruz.
İnsanlara sallarken hiç F P S'im düşmesin, full sallayabileyim istiyorum.
Full rahat sallamak mı istiyorsun abi?
İki saat boyunca bana tam sallama performanslı bir şeyler yapın.
Tamam abi. iki saat, dört saat bile tam sallayabilirsin.
Oo.
Önce ekran kartından başlayalım abi. Ekran kartımız Asus'un R T X dört bin yetmiş Dual O C modeli. Overclocklu bir model. Bunlardan zaten biraz daha detaylı da bahsederiz. Bu ekran kartımız. Ekran kartımızdan sonra hemen şurada gördüğüm güç kaynağını alalım. Burada da güç kaynağımız Asus'un TUF Gaming altı yüz elli wattlık.
Kötü güç, her şeyi çok iyi, güç kaynağı düşük. Ne olur o bilgisayar?
Güç kaynağı yeterli gücü sağlayamadığı için sistem zaten otomatik olarak çalışmayacak yani.
Gelmezse.
Ya da çok zayıf bir şekilde çalışacak ama bir noktada patlayacaktır mutlaka. Hemen arkasından sıvı soğutmamız, birazdan işlemcimizi de göreceğiz. İşlemciyi de soğutabilmemiz gerekiyor. O yüzden de TUF L C iki yüz kırk R G B sıvı soğutmamıza.
Bundan bir tane de vücuda entegre lazım benim. Hakikaten çok ısınıyorum.
Yazları lazım olabiliyor abi gerçekten. Bunları şöyle bir kenara alacağım ben müsaadenizle. Devam ediyorum. Buraya gelmişken burada bir de anakartımız var. Anakartımız da Asus TUF Gaming B yedi yüz altmış Plus.
Her şeyi değil mi? Bu
Bu gördüğümüz bütün parçaları güç kaynağı hariç bu anakartımızın üzerinde toplayacağız. Birazdan işlemcimizi, RAM'imizi, S S D'mizi de alacağız ve ortaya güzel bir sistemimiz çıkacak.
sana güveniyorum abi.
Hemen bunu da alalım. Bunu da yerleştiriyoruz. Bir de geçerken abi şurada güzel bir de kasamız var. Kasamız da Asus'un TUF Gaming G T üç yüz bir modeli. Bu sistemi de bu kasanın içinde toplayacağız.
Topladığımız kasa da önemli değil mi?
Yani tabii kasanın havadar olması, hava akışının iyi olması lazım ki sistemin rahat serin bir şekilde çalışabilsin.
Yüzde yüz.
Yani bu da önemli parçalardan bir tanesi.
Yüzde yüz.
Bunu da yerleştiriyorum. Abi dilersen e, işlemcimizi, RAM'imizi, S S D'mizi de alalım.
Oraya mı gitmemiz lazım?
Aynen o tarafa doğru geçelim.
Oraya gidelim. Ustam bana RAM ve işlemci olarak ne hazırladın?
Abi öncelikle işlemciden başlayalım. İşlemcimiz Intel'in on üç bin dokuz yüz modeli.
Oo.
i dokuz on üç bin dokuz yüz.
İşin sonu diyorsun.
Bu artık yani işin taplarından bir tanesi. Sana yayınlarında, video editinde, oyunlarında, millete sallarken özellikle ekstra performans sağlayacak.
Çok kritik. Hani hafif takılsam sallarken
Hayal gücünün sınırlarını zorlar abi. Genişletir seni yani o konuda.
çok iyi.
Yani farklı ufuklara yelken açmana yardımcı olur. Hemen S S D'mize devam ediyorum. Bir depolama birimi olmazsa olmazımız. Burada da Kingston'ın Fury Renegade.
bir terabayt.
Aynen bir terabaytlık bir M iki S S D'miz bulunuyor. Bunların detaylarından zaten aşağıda stüdyoda da bahsederiz. Ve şöyle iki sette Kingston'ın RAM'leri bulunuyor. otuz iki, on altı çarpı dört totalde altmış dört gigabaytlık.
on altı çarpı dört.
Yani iki tane otuz ikilik set kullandık.
Çok rahat sallatır.
Her türlü sallarsın abi. Bu RAM'ler sayesinde de geniş işlem hacmin olacağı için yayınını yaparsın, oyununu oynarsın, yan tarafta sekmelerde video izlersin, kime sallayacağını belirlersin falan. Çok rahat bir şekilde götürebilirsin.
Çok iyi.
Bütün parçalarımız bu şekilde abi. Dilersen stüdyoya inelim, direkt bir montaja girişelim.
Montaj. Şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Montaj yapacağız.
E, stüdyomuza indik. Gördüğünüz üzere arkada montajımız ufak ufak da başladı.
İç şeyinde görmüştüm, paketinde görmüştüm. Kutu çok güzel, çok hoşuma gitti. Kasa kutusunda görmüştüm. Kasayı çok beğendim. Yani e, bu söylediğim tepki oluyor bu stüdyoda ama ufak bir kutu. Çok hoşuma gitti. Yani şirin bir kutu.
O minik öyle tepkiler olabilir abi ya.
Ya Mahmut Bey bu da ufaksa diye baktı ama gayet ideal.
Mahmut Bey biraz, Mahmut Bey birazcık.
Bunun da gönlü olsun.
Dilersen burada parçalarını da bir son kez üzerinden geçelim.
Geçelim abi. Bana iyice bir anlat.
Öncelikle işlemcimiz. İşlemcimiz Intel'in i dokuz on üçüncü nesil on üç bin dokuz yüz modeli, yirmi dört çekirdekli. Böyle sen yayın açacaksın, oyun oynayacaksın, hepsini rahatlıkla yapabileceğin, yüksek performans alabileceğin zaten en güncel işlemcilerden bir tanesi.
Uzun süre beni götürebilecek bir işlemci.
Fazlasıyla götürür abi seni. Bütün işlerini rahatça yapmanda sana yardımcı olur.
Çok iyi abi.
Mahmut Bey orada bir anakart çıkartıyor kutusundan.
Güzel de duraktır bu arada Mahmut Bey.
Evet, Mahmut Bey'in kutusundan çıkartmasını bekleyelim. Burada birazcık ses olacak çünkü.
Çıkardı abi, sana doğru tutuyor.
Mahmut Bey çok hızlısınız gerçekten. Teşekkür ediyorum. Burada anakartımız. Anakartımız zaten yukarıda da bahsetmiştik. Üzerindeki M iki slotlarını, RAM slotlarını dolduracağız birazdan. Anakartımızda Mahmut Bey başarılı bir şekilde kasamızın içerisine monte edecek. Mahmut Bey, ben size bunu geri takdim edeyim efendim. Az önce işlemcimizden bahsetmiştik. Şimdi o işlemci yüksek performansla çalışacak. O işlemciyi bir de serin tutmamız gerekiyor. Onun için de burada Asus'un T U F Gaming L C iki yüz kırk R G B sıvı soğutması var.
Mutlaka. Anlamadığım için soruyorum. Buradaki bu yani ne şekilde bir şey bu? Bu bir fan mı? Bunun tam olarak şekli şemali şu mu?
Abi <clears throat>
Yani şu mu çıkacak?
aynen içerisinden bu çıkacak. Arkasında radyatörü, üzerinde fanları var. Burada da o sıvıyı taşıyan hortumlarımız var.
Çok iyi. Sıvı soğutucu.
İşlemcinin üzerine konumlandıracağız kendisini ve işlemciyi serin tutacak. İstersen hatta direkt kutuyu açıp,
Işıklı da galiba. Yanarlı dönerli.
tabii R G B. E biliyorsun abi artık yüksek böyle donanımlı sistemlerde R G B olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi.
Ben yanarlı dönerli diyorum. Tabii sen daha teknik bir insan olduğu için R G B diyorsun.
Ben R G B diyorum ama çok da bir farkı yok aslında. Yanarlı dönerli daha kulağa çekici gelmedi değil açıkçası şu an.
Yani bir pakette de bu yazabilir bence.
Şöyle burada fanlarımız ve vidalarımız, kablolarımız var. Bunları şöyle koyalım.
Ona Mahmut Bey bilir.
Onu Mahmut Bey'in işleri aynen. Burada da radyatörümüz ve ve burada bu işlemcimizin üzerine gelecek birazdan.
Aa, çok iyi. Sıvı soğutucumuz. Şahane.
Ve işlemciyi serin tutacak. Bunu da Mahmut Bey'e direkt takdim edelim.
Şahane. Mahmut Bey.
Efendim buyurun, kusura bakmayın birazcık kutularla oynadık ama hani kutularla oynama gidin.
Hafif de işini kolaylaştırdık ama yani açmış da olduk.
Ama böyle çıtırdan da böyle gidin başka yerde oynayın kardeşim. Benim başımı ağrıtmayın bakışı atıyor mu? Bana mı öyle geliyor yoksa?
Korkunç bakışlar atıyor sabahtan beri.
Biraz Mahmut Bey Şimdi eli, eli ayağı titremeye başladı.
Baksana telaş yaptı.
Vida falan düşürüyor. Şöyle
Anakartta bir sıkıntı olursa sorumluluk tamamen Mahmut Bey'e ait. Çünkü düşürdü az önce tornavidayı üstüne.
ta- tamamen Mahmut Bey'e ait sorumluluk.
Tamam.
Ama anakarta düşmedi abi ya, kenara düştü.
Ya hayır, olursa diye. Mutlaka olmamıştır Ali Bey bu arada. Ama olmuşsa kim bizim muhatabımız?
Tamamen Mahmut Bey'in tamamen Mahmut Bey'in mesuliyeti altındadır diye buraya not düşüyorum.
Mahmut Bey'in. Tamamdır. Bir soru işareti kalmasın diye kafamızda Mahmut Bey, sakın yanlış anlamayın.
Asıl olayı getiriyorum.
Aa.
Asıl olay bu.
Abi ben burada sana birçok şey soracağım biliyor musun? Bak buraya kadar makarasını yaptık.
İstediğin her şeyi, her şeyi sorabilirsin abi.
Burada hakikaten ciddi soracağım. Şimdi burada bir overclock diyor değil mi?
Evet.
Bir de on iki gigabayt diyor. Şimdi burada aslında ben bilmeyen bir adam olarak alışveriş yaparken diyorum ki dört bin yetmiş.
Evet.
Yani ne var? dört bin doksan var, seksen var, yetmiş var. Bu diyorum en iyilerden biri. Onu bir cebe atıyorum.
Aynen öyle.
Ama buraları hiç okumuyorum ben.
Abi buradaki ibareler şu anlama geliyor. Öncelikle overclock'tan başlayalım. Overclock hız aşırtma işlemi oluyor. Bu ekran kartında fabrika çıkışlı direkt olarak hız aşırtma işlemi yapılmış halde geliyor. Yani normal bir R T X dört bin yetmişe göre frekans hızları daha yukarıda. Bu da sana haliyle hem ekstra bir hız aşırtma işlemi yapmana gerek kalmamış oluyor, hem de doğal olarak daha yüksek F P S değerleri alıyorsun. Daha iyi bir performans alıyorsun. Abi on iki gigabaytlık gördüğün kısımda ekran kartının V RAM'i, yani bu da işlem hacmini göstermiş oluyor yine.
Ne kadar çok şeyi bir arada açabilir meselesinde.
Ya bir oyuna girdiğinde ekran kartın bu bulunan haritadaki bütün dokuları tek tek işlemeye başlıyor. Bu bellek değeri ne kadar yüksekse haliyle yaptığın işlem kapasiten de o kadar artmış oluyor.
Bir şey soracağım. Mesela ben bir ekranda FIFA var. Bir ekranda Streamlabs'ten yayın açıyorum.
O senin RAM'ine bağlı oluyor abi.
O RAM'in gücü mü?
Aynen. Orada birazcık RAM frekansın ama sende altmış dört gigabayt RAM kapasiten olduğu için onu da rahatlıkla yapabileceksin zaten.
Tamam abi. Tamam.
O zaman istersen abi ekran kartını kutusundan çıkartalım.
Heyecanla bekliyorum seni. Tak diye düşürsen ya.
Bir anda böyle.
Ne oluyor öyle?
Tam da bu.
Kestik diyoruz. Ondan sonra senin çıkışın yapılıyor öyle mi?
Vallahi yani önce önce videoyu kesiyoruz. Ondan sonra ben muhasebeden çağırıyorum. Benim iş çıkışım veriliyor.
Aa, kutusunu istiyorum hocam. Kutusu çok iyiymiş.
Tabii abi kutusu, bütün kutular zaten sende olacak. O zaman ekran kartını çıkartıyorum.
Sen çıkar abi. Ben hakikaten sakar bir adamım.
Abi ekran kartımız burada. Şöyle fanları var abi. Dönüyor.
Aa, fanları dönüyor. Çok etkileyici.
Aynen. Talisca dönmüyor ama.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ne gerek vardı bu <laughs> dramaya, ne gerek vardı?
Abi böyle ekran kartımızda birazdan Mahmut Bey sistemimize monte etmiş olacak. Anakartımızın üzerindeki yerine konuşlandıracak. Ekran kartımızı ben şöyle bırakıyorum. Bunu da Mahmut Bey'e teslim edelim. Abi o zaman parçalarımız bu kadar. Şimdilik Mahmut Bey'i birazcık rahat bırakalım.
Evet.
O montaja devam etsin.
Rahatsız oldu bize zaten.
Biz biraz başını ağrıttık gibi görünüyor çünkü.
Şaka bunlar hep. Aramızdaki o samimiyeti çok eski arkadaşım.
Onun yakınlığı var şey aramızda.
Bırakalım, birazdan tekrar burada olur.
Birazdan buradayız.
Evet abi, kısacık bir aradan sonra geldik. Mahmut Bey iyi bir ilerleme kaydetmiş ama bizim de sihirli dokunuşlar yapmamız gerekiyor biliyorsun. O yüzden çok sevgili ekran kartımız burada. Bunun jelatinlerini sökme şerefine seni bırakayım mı?
Jelatin sökmede yardımcı olayım abi.
Abi tamamdır. O zaman ben veriyorum.
Daha az şöyle tutayım yine de ne olur ne olmaz.
Çünkü şöyle buradan
Ben ben bunu hakikaten düşüreceğim Mahmut Bey.
ben tutuyorum abi jelatinleri sen çıkartabil diye şu şekilde.
Çok stresliyim. Böyle yapılmadığını düşünüyorum.
Mahmut Bey iyi gidiyor muyuz?
Çok iyi.
Birazcık yargılar gibi bakıyorsunuz. O öyle mi sökülür dercesine.
Ya o hep öyle bir bakışı var Mahmut Bey'in.
Şurada hemen fanlarımızın üzerinde de minik minik.
Hemen onları da aldım.
Abi bakıyorum. Ekran kartımız güzel görünüyor. Bir de backplate'te bir jelatinimiz var abi. Mevcut.
Aha açtım, tamamdır. Of.
Allah güzel.
Jelatin açmak çok iyi geliyor insana.
Çok keyifli bir hareket ya.
Yeni bir şey aldığın zaman değil mi?
Evet.
İlk onu o kaldırma anı.
En, en, en büyük zevk o bence ya. Yeni bir ürün aldığında. O zaman son olarak da bunu çıkartıyoruz.
Evet. Bu kadar sorumluluk bana yeter.
Abi ekran kartımız, şunları da çektikten sonra bunları da müsaadenle ben aldım.
Tabii ki şefim.
Çok teşekkür ediyorum. Şöyle.
H D M I ve DisplayPort girişlerini açıyoruz galiba.
Aynen şu an gerçekten de hakim, konuya hakim biriyle birlikteyiz bugün.
Biliyorum biraz bu işleri. Teknolojinin içinde büyüdük.
Son olarak bunu da çıkardım. Abi ekran kartımız takılmaya hazır. Ben şöyle takdim edeyim abi sana.
Ben de sana takdim edeceğim aynı şekilde. İzliyorum büyük bir keyifle.
Çok basit. Hemen kasamızda P C I Express slotumuz var.
Tabii görelim. Görelim.
Şöyle birazcık kasayı bize doğru yakınlaştırabilirsek efendim. Boyumuz uzun ama o kadar da değil. Ekran kartımızı şöyle kenarlara çarpmadan tabii ki P C I Express slotumuza. Ama getiriyoruz yani. Yani getirmiyor değiliz.
İyi geldik, iyi geldik. Ben hala inanıyorum size.
Getirmiyor değiliz. Getiriyoruz.
Bir çıtır yukarıda gibisiniz.
Sanki böyle bir, bir çıtır da ben yapamıyorum. Abi sen herhalde sahibini istiyor.
Mahmut Bey büyük alkışlar.
Sahibini istiyor. Yo yo sahibini istiyor gibi.
Büyük alkış.
Ben sanki denedim mi? Yok, beni sadece dedi usta master'ım takabilir dedi. Ekran kartı öyle ekran kartı öyle fısıldadı bana.
Bir sizi kırmayayım. Bir sizi kırmayayım. Sizi kırmayayım. Bir şey diyeceğim. Mahmut Bey'e pek işi kalmadı İtopya'da, öyle değil. Çok iyi oturtturdum Mahmut Bey.
Yok vallahi mis gibi de oturtuldu ekran kartı.
Elimizden bu geldi.
Evet Mahmut Bey tekrar vidalama işlemleri için.
Mahmut Bey baksana harbi oturmadı. Bak samimi söylüyorum, bir şeyler eksik kaldı.
Yok abi çok başarılı oldu.
Harbi mi?
Gerçekten başarılı oldu bu arada. Ben dedim ama yani sahibini istiyor. Ekran kartı bir konuştuk biz orada, bir iletişime geçtik.
Evet. Daha önce ben birkaç kere taktım bu arada. Benim bu üçüncü ya da dördüncü yayınlara başladıktan sonra bilgisayarım olabilir. Ee, bir tanesinde sürekli böyle bir e, arıza çıkıyordu. Onu böyle sürekli tak çıkar falan. Biraz aşinalığım var yani. Şu, şu kısmına aşinalığım var. Öyle anakart kısmına falan değil de. Fark ettin değil mi? O DisplayPort işlerinde falan beni çözdün sen.
Bir evet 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 orada bir bir konuya hakimlik sezdim. Abi ekran kartını başarılı bir şekilde taktım. Mahmut Bey kalan işlemleri hallediyor şu an gördüğünüz üzere. Mahmut Bey bayağı Çok da mühim değil. Ekran kartının özelliklerinden bahsedelim abi birazcık. Ekran kartımız R T X dört bin yetmiş demiştik ama bunun yanında Nvidia'nın teknolojileriyle birlikte geliyor. Bu teknolojilere hakim misindir abi?
Maalesef değilim. Çok o kadar e, bilgi sahibi olduğum bir konu değil.
Hiç problem yok. Hemen seni bilgi sahibi olabileceğin seviyeye getirmek adına birazcık detaylarından bahsedeyim. Nvidia'nın R T X teknolojisini bu ekran kartında kullanabiliyorsun. R T X teknolojisi gerçek hayattaki ışık ve ışın kırılmalarını oyunlarda, destekleyen uygulamalarda birebir yansıtıyor. Yani şahane bir görsel şölen sunacak sana oyunlarda. Hatta şu an görsellerinde arkadaşlarımız görüyorlardır diye tahmin ediyorum. Biz sol alt, sağ altta kalsak şurada görseller vardır.
Ya da buradadır. Ben her ihtimale karşı öbür tarafı da göstereyim.
Bunun yanı sıra D L S S teknolojisi var. D L S S teknolojisi de yapay zeka ile pikseller oluşturuyor. Görüntü kaliteni bozmadan performansını yukarıya taşıyor. Normalde belki de kırk F P S alacağım bir oyundan doksan yüz F P S alabilecek seviyeye kadar çıkartabiliyor. Tabi bunlar örnek rakamlar. Bunlar oyundan oyuna, programdan programa değişiklik gösterebilir. Fakat bu da performansını yukarıya taşıyan inanılmaz bir teknoloji. Abi sadece oyun diye ilerledik ama sen aynı zamanda bir içerik üreticisin. Yayın yapıyorsun, videolar yapıyorsun ve bu anlamda da yine Nvidia seni yalnız bırakmıyor.
Benim için önemli kısmı orası, evet.
Ekran kartında Nvidia Studio teknolojisini kullanabiliyorsun. Burada broadcast'i var. Yayınlarında daha temiz bir ses verebilmen için yapay zeka ile gürültü engelleyici bir mikrofon özelliğin var. Her anlamda senin bütün işlerini çözebilecek, hem kendi gücüyle hem teknolojileriyle sana yardımcı olacak bir ekran kartın var.
Bu arada birazcık yani sen tabii teknik özelliklerinden bahsediyorsun. Ben gözümün gördüğünden bahsedeyim. Yani son zamanlarda gördüğüm en şık tasarıma sahip kasa.
Çok tatlı bir kasa oldu gerçekten.
İçi de çok güzel duruyor. Benim yanarlı dönerli diye senin tabir ettiğim, senin başka teknik şekillerde anladın.
Benim R G B dediğim, artık ben de yanarlı dönerli olarak bahsedeceğim abi bu arada.
Müthiş duruyor. Hakikaten müthiş duruyor. Bayıldım. Öncelikle İtopya'ya, sonra da Mahmut Bey'e inanılmaz kurdu.
Mahmut Bey gerçekten.
Hakikaten güzel duruyor bu arada. Yani şakalar. Yani bir şey sormak istiyorum sadece.
Tabii ki.
Benim diğer bilgisayarlarımda hiç olmayan bir şey var bunda. Dışta fanlar var ama içte böyle bir radyatör mü?
Evet abi, sıvı soğutmamız az önce bakmıştık. Asus'un L C iki yüz kırk.
Şu sıvı soğutma şu değil miydi?
Aynen.
Onun uzantısı mı?
Bu borular buraya bağlanıyor. Aynen, burası radyatörü.
Hmm.
Radyatörümüze bağlı olarak da fanlarımız bulunuyor ön tarafta.
Asla ısınmaz bu Mahmut Bey.
Serin serin çalışacak. RAM'lerimiz de yine R G B'lerimiz mevcut.
Sahra çölünde bununla yayın açılır, öyle diyeyim sana. Bu arada çok skandal bir şeye fark ettim. Umarım bu videonun buralarını da kesmez koyarsınız. Çok kritik bir şey. Bana yukarıda verileceği iddia edilen S S D yok.
Tabii abi.
Galiba Mahmut Bey onu İtopya bünyesine geri kazandırmış diyelim. Benim S S D'mi göremiyorum burada.
Hiç hiç böyle bir endişen olmasın abi. S S D'mizde şurada hemen soğutma bloğumuz var. Soğutma bloğunun altında o da serin serin çalışmaya.
Dikkatli çekil, çekildiğinde izleyicilerimiz görecektir. Ben hiçbir şekilde bir zan altında bırakmam. Ben görmüyorum.
Yok abi yok. O S S D'miz yüksek okuma yazma hızlarıyla o soğutma bloğunun altında serin serin çalışacak. Senin oyunlarını falan hızlı açacak. Bekleme ekranlarında az bekleyeceksin. O orada duruyor.
Süper.
Hiç endişen olmasın ama.
Süper.
Ve günün sonunda ortaya böyle bir sistem çıkıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Abi teşekkür ediyoruz videoya eşlik ettiğin için bize.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle İtopya'ya böyle güzel bir imkanı bana sağladıkları için. Daha sonrasında Asus ve Nvidia'ya da çok teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum. Ee, yayınlarımı e, bu bilgisayardan açacağım bundan sonra. Keyifli yayınlar bizleri bekler umarım.
Umarım izleyiciler de keyif alırlar.
Umarım.
Buyurun efendim, videoyu kapatmak üzere.
Hoşça kalın.